Didim'in en prestijli projelerini sizlerle beraber gezmeye devam ediyoruz. Bugün Fevzi Paşa'dayız. Sahile sadece 100 metre mesafede 311 metrekare tam müstakil arsa içine 4 oda 1 salon muhteşem bir villa gezeceğiz sizinle. Eğer isterseniz lafı daha fazla uzatmayalım, hemen başlayalım. Villamıza bugün otopark kısmından giriş yapıyoruz. Burada tek araçlık bir otoparkımız var. Hemen yan tarafta yaya girişimiz de mevcut. Yaya girişimizle otoparkımızın arasında şöyle bir serinleme havuzumuz mevcut. Bu müstakil bir havuz ve arkasında gördüğünüz gibi muhteşem 3 katlı tripleks bir villa. Tam müstakil, kendi özel arsası içerisinde dört tarafı bahçe. Şu anda çam ağaçlarıyla güzel bir peyzaj yapılmış. Yeni sahibinin ilgisini bekliyor tabii bu bahçe. İstediğiniz düzenlemeyi istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Villamızın dışarısında şu şekilde bakın. Her iki tarafta da olmak üzere güvenlik kameraları var. Yine her tarafta arkada villanın içinde güvenlik kameraları var. Bunların hepsini uzaktan erişimle kullanabiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Bunların hepsini size girişte sunacağım. Buyurun isterseniz hiç vakit kaybetmeyelim. Villamıza girelim. Dediğim gibi şu anda Fevzi Paşa bölgesindeyiz. Denize sadece 100 metre mesafedeyiz. Tam müstakil yepyeni bir villa geziyoruz. Villamızın yaya girişinden dümdüz bu şekilde ana girişe geliyorsunuz. Ve ana girişte sizi, bakın şu şekilde göstermek istiyorum, akıllı bir kilit sistemi karşılıyor. Bu otomatik bir kilit sistemi, bu şekilde aktive ediliyor. Şu anda kapı açık olduğu için aktive etmiyor. Normalde kapalıyken rakamlar tamamen görünür oluyor ve kendi belirlediğiniz şifreyi girip eve giriş yapıyorsunuz. Ve eve girdiğinizde hemen burada sağda sizi bir akıllı ev sistemi karşılıyor. Şu şekilde göstermek istiyorum. Tam fonksiyonlu bir ev sistemi bu. Kapıda giriş şifresini yazdıktan sonra evinizdeki her şeyin, panjurlar, elektrikler vesaire her şeyin, klima, şu bu takıldıktan sonra nasıl çalışmasını istiyorsanız bunu buraya kaydedebiliyorsunuz ve siz şifreyi yazıp girdikten sonra ev o şekilde kendini konumlandırıyor. Yani panjurları kapalıysa panjurlarını açmasını istiyorsanız açılışta bunu kendisi otomatik yapıyor. Klima soğukta çalışsın, şu derecede olsun, şu kadar üflesin, böyle böyle gezsin veya sabit dursun, ne isterseniz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Son derece fonksiyonlu bir akıllı ev sistemi. Yani eğer isterseniz buradan günlük döviz kurlarını, haberleri bile takip edebiliyorsunuz. Ve bu akıllı ev sistemi Yeni nesil ev sistemlerinden bunu uzaktan erişimle de istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Evin her tarafındaki güvenlik kameralarını vesaireyi istediğiniz gibi görüntüleyebildiğiniz gibi evin fonksiyonlarını da kontrol edebiliyorsunuz. Girişimizde bu şekilde bir holümüz var. Hemen kapımızı kapatalım. Balkonlara vesaireye çıkarken cereyan yapmasın. Orası burası çarpmasın. Girişteki holümüz bu şekilde. Holümüzde eğer arzu ederseniz bir portmanto koyacak vesaire yerimiz var. Merdiven altında şu şekilde bir depomuz var. Bu çok enteresan da bir özellik içinde barındırıyor. Onu size hemen bahsedeceğim. Girişte bu şekilde bir lavabo tuvaletimiz mevcut. Denizden geldikten sonra evin kumunu içeriye taşımadan duş alabilmeniz için bir duş da konulmuş. Çok şık bir aynalı dolabıyla Hilton banyo setimiz, gömme rezervuarlı tuvaletimizle beraber girişte hemen solda kalacak şekilde böyle bir lavabomuz var. Evin her yerinde bu şekilde yangın dedektörleri, duman dedektörleri var. Bunları isterseniz evin içinde sigara içen biriyseniz tabii ki kapatabiliyorsunuz. Yine bu akıllı ev sistemiyle ister bu duvara monte panelden, ister akıllı cihazınızdan, telefonunuzdan veya tabletinizden yapabiliyorsunuz. Hemen girişte solda şu şekilde bir odamız mevcut. Burada girişte yatak odası olan villa tipi yer pek size gösteremiyoruz. Çünkü bu az bulunur bir şey. Burada giriş katında bu şekilde bir yatak odamız mevcut. Burası 16 metrekare. Son derece güzel, kullanışlı. Burada boydan boya açılır otomatik panjurlarımız var ve bir Fransız balkonumuz var. Girişteki aydınlatmalarımız şu anda hareket. Biz kameraman arkadaşımla hareket ettikçe belki de fark ediyorsunuz açılıp kapanıyor. Bunu bu sefer biz hareket ettikçe açılıp kapanıyor ama bunu isterseniz sabit bayağı açıp kapatabiliyorsunuz tabii. Size holde şunu göstermek istiyorum. Bu elektrik prizi gibi görünen bu kapaklı kısım aslında bir elektrik prizi değil arkadaşlar. Bu ev aslında dev bir elektrik süpürgesi. Bu evin bütün elektrik süpürgesi olayı burada ve bu merdivenin altındaki bu depoda. Bakın şu şekilde göstermek istiyorum size. Her katta gerekli olan her yerde bu soketten var. Ve elektrik süpürgenizin ucunu şu kısmı bunlara takarak bütün evi süpürebiliyorsunuz. Şu cihaz Filtreli özel bir cihaz. En son teknoloji üretilmiş bir cihaz ve evin her yerini bununla süpürebiliyorsunuz. Duvarların içine monte borular sayesinde bütün pisliği bu cihazın içerisine alıyor. Sıvıları ayrı, katıları ayrı depo ediyor ve sonra isterseniz kendiniz tahliye edebildiğiniz gibi şu anda bu evin giderine, tahliyesine zaten adapte, entegre bu cihaz. Hiç böyle içindeki pisliği falan boşaltacağım diye vesaireyle de uğraşmıyorsunuz. Sadece süpürüp geçiyorsunuz. Bu bilgisini de paylaştıktan sonra buyurun isterseniz salon kısmımıza geçelim. Burada açık mutfak bir salonumuz var. Son derece geniş, şu şekilde içeri tarafta kalan bir açık mutfağımız var. Açık mutfağımızın dışında tam kare bir salon burası. Bunun sadece salon kısmı 30 metrekare arkadaşlar. Televizyon, skart girişleri, elektrik girişleri bu tarafa konumlandırılmış. Geri kalan kısmı boydan boya olabildiğince sürgülü kapılarla ve camla kullanılmış. Şu anda evimizin bu tarafı batı cephesi, şu tarafı kuzey cephesi. Burada mutfağın olduğu tarafta da boydan boya sürgülü cam ve bir çift kapımız var. Orası da güney cephesi arkadaşlar. Yani evimiz salon kısmı bütün gün güneş batana kadar doğal güneş ışığını alıyor. Geniş, aydınlık ve ferah. Çok güzel ahşap tavanda desenler kullanılmış. Aksesuar şeklinde. Gömülü led aydınlatmalar, aplikler, şahane bir avize. Çok güzel kullanışlı bir salonumuz var. Burada açık mutfağımızla beraber. Açık mutfak alanımız eğer istenirse buradan sonradan kapatılabilir. Mimarisi buna uygun ve mutfağımızda burada çok güzel, şahane dolaplarıyla, çekmeceleriyle son derece kullanışlı. Gördüğünüz gibi duvar kısmında mermer kullanılmış. Evyemiz, bulaşık makinesi için yerimiz, buzdolabı için yerimiz, mikrodalga, fırın, böyle ankastre için müsait olacak şekilde hazırlanmış. Son derece geniş ve kullanışlı bir mutfak. Ortalıkta çok fazla mutfak aleti bırakmanıza gerek bırakmayacak şekilde, tezgahınızın üstü sürekli derli toplu olacak şekilde mümkün olan her yerde dolaplar ve çekmeceler kullanılmış. Son derece kullanışlı. Burada salonumuzun hemen önünde geniş bir balkonumuz var. Ön cepheye bakıyor. Evimizin önü, yolun hemen öteki tarafı hazine arazisi.
Sonra şu anda açık olduğu gibi bundan sonra da açık kalacak. Son derece ferah. Böyle şu anda kışın ortasındayız. Hatta aralığın sonlarına yaklaşıyoruz. Bugün aralığın 19'u. Şu anda dahi cıvıl cıvıl kuş sesleriyle harika bir ortam. Burada son derece güzel vakit geçirebilir, rahatlayabilirsiniz, günün stresini atabilirsiniz. Özellikle tatil zamanları harika vakit geçirebilirsiniz. Didim'le ilgili, Didim'de ev sahibi olmakla ilgili, Didim'de ev sahibi olanlarla ilgili şunu çok iyi biliyoruz. Zaten vakitler bu balkonlarda, teraslarda, verandalarda geçiyor. Bu genişlik de size burada sevdiklerinizle beraber dilediğiniz öğünün keyfini çıkartmayı, hoş vakit geçirmeyi sağlayabilecek kadar geniş ve büyük bir balkon. Buyurun isterseniz sizlerle beraber evimizin birinci katına çıkalım. Girişin üstündeki birinci katına çıkalım ve turumuza devam edelim. Son derece güzel, geniş merdivenlerimiz var burada. Eşya götürür getirirken faydalı olacak şekilde dar merdivenler değil. Burada ara katımızda 3 tane yatak odamız, birisi ebeveyn banyolu ana yatak odası olmak üzere. Bir de ortak kullanım banyomuz var. Buyurun isterseniz hemen solumuzda kalan en küçük yatak odamıza başlayalım. Bu giriş katındaki yatak odasının hemen üstünde birebir aynı boyutlarda. Giriş katındaki yatak odamızın bu cephesinde giriş katımızdaki lavabo tuvaletimiz vardı. Bunda olmadığı için böyle yine camla Fransız balkonu şeklinde değerlendirilmiş. Yine Fransız balkonumuz da burada var. Burası doğu cephesi, burası kuzey cephesi. Bu odamız güneşin doğumuyla beraber çok güzel doğal güneş ışığı almaya başlıyor. Eğer isterseniz buyurun hemen bu odamızın yanındaki ortak kullanım banyomuzdan devam edelim. Bu kattaki banyomuz tabii ki giriş katındaki lavabo banyodan daha büyük. Burada gördüğünüz gibi çamaşır makinesi için yerimiz hazır. Hemen üstünde eğer arzu ederseniz buraya termosifonunuzu, kazanlı termosifonunuzu bağlayabilirsiniz veya güneş enerjisi kullanmak isterseniz evinizde buraya kurutma makinesi de koyabilirsiniz. Giderlerimiz, elektrik tertibatı vesaire buna müsait. Burada yine çok daha geniş, şık bir Hilton banyo grubumuz var. Şu şekilde kapaklı dolaplarıyla, ecza dolaplarıyla beraber. Bir duşakabinimiz oval şekilde. Burada duş başlığımız, yağmur başlığımız ve şu şekilde sürgülü kapılarıyla. Gördüğünüz gibi son derece geniş, kullanışlı, gömme rezervuarlı tuvaletimizle beraber banyomuzdaki bu mermer desenler, bu renk uyumu, bu kaliteli malzeme ve işçilik, yani her şeyle kendisini gösteriyor diyelim ve misafir odamıza girelim.
Bu oda evdeki en küçük yatak odası. Bu oda evdeki en küçük yatak odası. Tek bir çocuk için veya misafirler için ideal. Yine her odada olduğu gibi burada da sineklikli penceremiz, otomatik panjurlarımız mevcut arkadaşlar. Burada 14 metrekarelik bir odadan bahsediyoruz. Misafir odasından bahsediyoruz. Burada salonumuzun üzerinde de evimizin ebeveyn banyolu ana yatak odası var. Salonumuzdakiyle aynı ebatlarda şahane büyük bir balkonu var. Yine ön tarafa bakıyor. Buradaki avizeler salondakinden daha farklı, biraz daha sade düşünülmüş. Yatak başlıkları şifonyerlerin üzerine gelecek şekilde, özür dilerim, bu şekilde şık aydınlatmalar. Yatak odasının hemen girişinde sağında ufak bir ebeveyn banyosu, duşakabin, küçük bir lavabo grubu ve gömme rezervuarlı tuvaletiyle beraber son derece geniş, kullanışlı 22 metrekare bir ebeveyn banyolu yatak odası burası. Evin ön cephesine bakıyor. Akşam güneşini sonuna kadar alıyor. Çok güzel, geniş, bence gayet ideal boyutlarda bir yatak odası arkadaşlar. Buyurun isterseniz şimdi evimizin son katına çıkalım. Evimizin son katında bizi bir yatak odası, biri önde biri arkada, iki teras, yatak odasında ebeveyn banyosu ve teraslarda yeme içme, hoş vakit geçirme işi için kullanabileceğiniz bir mutfak karşılıyor arkadaşlar. Burada bayağı bildiğiniz herhangi bir evde, bayağı milyonlarca lira para verip alacağınız herhangi bir evde bile bulamayacağınız genişlikte, güzellikte ve özellikte ikinci bir mutfak alanı terasın da olduğu bu son katta sizi karşılıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi mutfak alanımızda eksik hiçbir şeyimiz yok. Yine aynı aşağıda olduğu gibi mikrodalga için ayrı, fırın için ayrı, bulaşık makinesi, evyemiz, işte ne bileyim set üstü ocağımız, her şeyimiz burada hazır. Eğer terasımızda yemek, içmek, misafirlerimizle hoş vakit geçirmek istiyorsak giriş katından buraya taşıyacağız, indireceğiz, kaldıracağız vesaire diye uğraşmanıza hiç gerek yok. Bu şahane, geniş deniz manzaralı terasta günün yorgunluğunu atarken Öğünlerinizi de geçirebilin diye buraya müteahhitimiz güzel bir tam teşekküllü mutfak koymuş arkadaşlar. Buradan içeriye girelim. Evimizin son yatak odasını da beraber gezelim. Bu yatak odası yine ebeveyn banyolu bir yatak odası ve ebeveyn banyosunda güzel bir sürpriz bekliyor bizleri. Bakın, son derece geniş, kullanışlı bir yatak odası. Bu ana yatak odası dahi olabilecek genişlikte bir yatak odası. Zaten yine ebeveyn banyosu var ve ebeveyn banyosunda çok güzel, harika bir sürpriz, harika bir ayrıntı, evin değerine değer katan bir ayrıntı var. Bakar mısınız arkadaşlar? Burada son derece modern, geniş bir jacuzzi küvet var. Kendi masaj yapma özelliğiyle vesairesiyle iki kişilik bir jacuzzi küvet bu. Burada yani jacuzzinizde, küvetinizde uzanıp denizi izlerken banyo yapabilirsiniz, keyif sürebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu bazen filmlerde falan daha önce görmüştüm var. Hani böyle küvete uzanmış, elinde ne bileyim içeceği, mumlar yakılmış falan. Yani bunu Türkiye'de hangi evde yapacaksın falan. İşte yani bunu yapma ama bunu bile yapabileceğin harika bir banyo, geniş lavabosu, Hilton banyo grubu, yine gömme rezervuarı tuvaleti, burada dolapları. Bakar mısınız? Boydan boya dolap. İstediğiniz kadar çok havlu, bornoz, yani banyoda neye ihtiyacınız varsa her şeyi koyabileceğiniz kadar dolap yeriniz var. Yani çok güzel, çok enteresan. Ben ilk gördüğümde benim çok hoşuma gitmişti. Halen daha size bunu göstermek için bu videoyu çekerken girdiğimde şaşırıyorum ve çok hoşuma gidiyor. Eğer isterseniz buyurun arkadaki terasımıza geçelim. Son olarak evimizin arka cephesinde olan terasımızı da sizlerle beraber görelim. Bu arka taraftaki terasımız gördüğünüz gibi yine ön taraftaki teras kadar geniş, deniz manzaralı. Şu anda Fevzi Paşa'dayız arkadaşlar. Denize sadece 100 metre mesafedeyiz. Denizle aramızda 7-8 tane villa var. Belki de 6-7 tane, tam emin değilim. Yani buradan önden çıkıp denize doğru çok rahat gidebiliyorsunuz. Bu muhteşem villa 600 bin avro satış fiyatıyla şu anda satışta, yeni sahibini bekliyor. Bu özelliklerle, bu fiyatla, denize bu kadar yakın olmasıyla muhteşem bir villa gerçekten eşi benzeri olmayan bazı özellikleri var. Siz de eğer bu villamızı, bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bize bu villa ile ilgili bir şey sormak için telefon etmeyi veya aşağıya yorumlara yazmayı, eşinizle dostunuzla kanalımızı ve villamızı paylaşmayı, aynı zamanda da abone olmayı unutmayın. Bir diğer turumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.